Kalp büyümesiyle alakalı bir şikayet çok olmaz. Yani kalbim büyüdü de geldim doktora falan denilmez ama şöyle olur, şöyle tespit edilebilir. Hastanın hipertansiyonu vardır. E, tansiyon hastalığıyla alakalı baş ağrısı, e, işte göz kararması, bu bulanıklık, e, dolgunluk hissi olabilir. Kalp büyümesinin en sık sebebi olan hipertansiyonun hastalar için hastaneye geliş şikayetleri bunlardır. E, bunlar varsa mutlaka bir kalp grafisi ve e, kalp ultrasonu yani ekokardiyografi yaparız. Biz e, kalp büyümesini E K G ve ekokardiyografi ile tanısını koyuyoruz. Yani bu hastalar tansiyonla gelir, biz onun büyüme, kalp büyümesi tanısını koyarız. Ya da kapak problemleri olanlarda ciddi nefes darlığıyla gelir hasta. Yol, yokuş, merdiven çıkmakla e, öncesine göre, üç ay öncesine göre, beş ay öncesine göre daha fazla yorulur. Nefes nefese kalır, ciddi nefes darlığı yaşar. Bu şekilde olabilir. Ya da kalp damar problemi olanlarda ya kalp kriziyle gelir hasta, ya ciddi göğüs ağrısıyla gelir, yol yokuş merdiven çıkarken bir baskı tarzında bir hisle gelir. Bunlar bu, bu şekilde gelen hastalara biz E K G, kalp ultrasonu ve gerekirse efor testiyle kalp büyümesi tanısını koyarız.